Yepyeni bir Clash Royale videosundan selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar mega çekilişi mücadele oynayacağız. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. Bryce diye birisi geldi. Burada ne alsak ya? Kartopu alalım şimdilik. Şöyle adama bol şans diyelim. Şükür sesli. Buz ruhu. Ne alsak ya? Burada Goblin kulübesi almam en iyi seçenek. Çünkü çok güçlü bir kart. Burada ne alsak ya? Kraliyet devi alalım. Adamın cehennem kulesi. Adamda iki kule var. Geri zekalı bence adam. Ya seç artık. Şükür sesli. Biz de yıldırım alalım. Başka ne alsak? Varil daha iyi. Burada ne alsak? Güçlü madenci. Arkadan buz ruhuyla çıkalım. Bir kraliyet devi atalım arkadan. Oduncu zaten kuleye vurdu. Hiç balona gerek de yokmuş. Arkadan bir buz ruhu atalım şuradan.
Bir havai fişekçi. Pekka'yı Warrior'la idare etmeye çalışırız. Kraliyette batalım sağdan. Gene G'leri basar adam. Yıldırımımızı döndürelim. Bizim de almamız lazım o kuleyi. Bir yıldırımlık canı kalmış. Adama 3 tacı oynayacağım. Tabi adam izin verirse. Gene G attı adam. Bravo, adam gerçekten çok iyi kullanıyor kasırgasını.
Ortadan bir kraliyet devi. Arkasından bir tane de yakar topunu biraz geç atsak güzel olurmuş. Bir tane de buz ruhu. Güçlü madenci artı goblin kulübesi. Bir fişekçi. Ortadan bir kraliyet devi. Bir yıldırım. Rakibimizi şöyle tebrik edelim. Neyse. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şurada bir sandıklarımız var. Bunları açalım bir. Ne verir? Şurada ne varmış? Bir şey vermezdi zaten. Şimdi ikinci rakibimizi bulalım. Burada en iyisi bence Tesla olur. Şöyle baktığımda da ne alsam ya? Ben de domuzcuklar alayım. Adam mega şövalye alacak bak. Küçük prens aldı. Ben de mega şövalye alayım. Destemiz çok pahalı oldu. Şöyle bir goblinler alayım. Paket artı öfke. Ya şurada bir minyonlar olsa daha iyi olur bence. Havaya vuran kartımız yoktu çünkü. Şöyle bir tane daha ateş ruhu.
Burada en iyisi cehennem ejderi olur. Kraliyet devini kesmek için. Burada da altın şövalye. Şöyle adama teşekkürler diyelim. Kalp basıyor, biz de basalım kalp. Arkadan ateş ruhuyla çıkalım. Teşekkürler diyelim adama. Ya ortadan bir minyonları bölelim. Mega şövalye güzel. Şimdi savunsun bakalım onu. Ya altın şövalye oradan sekse güzel olurdu. Arkadan bir mega şövalye. Ortadan bir cehennem ejderi. Şimdi domuzcuk basma zamanı geldi. Güzel adama güzel hasar verdik. Domuz binicisi gelir. Tesla kurdum ortada.
Protect the air.
Ya adam da her seferinde savunuyor. Şimdi kraliyet domuzcukları güzel mega şövalye de vuruyor kuleye. Sanırım adamı burada yakaladık. Şöyle teşekkürler diyorum. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.